Şimdi Samsun değerli arkadaşlar bölgenin merkezi. Marina, Marsilya tipi. Google'a giderseniz Fransa'nın Marsilya şehrine çok benziyor buradaki marina.
Samsun Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Demir basın yayın kuruluşlarının temsilcileriyle bir araya geldi.
Cumhuriyet Meydanı'yla ilgili çalışmamız devam ediyor. Bir idari yargıda bir karar var. Yargı gerekçesine çok sağlıklı bir şekilde yeniden imarla ilgili biraz daha da muhtemelen genişleyecek alan. Orası dönüşecek. Uygulama projeleri bitti. Gülsan'la ilgili kamulaştırma çalışmaları hızlı bir şekilde devam ediyor. Kamulaştırınca, Gülsan'a taşınınca orada projeli, uygulama projeleri elimizde. Doğu Park'la birleştiriyoruz. Bir köprüyle geçiş yapıyoruz. Bir cami projemiz var orada. Bir iki üç kat yukarıda yükseğe alacağız onu. Efendim, altına iki üç kat otopark. Değerli arkadaşlar, Makro A V M'nin yerini müthiş bir kültür merkezi proje bitmek üzere ihale edeceğiz. Bu arada yeni bir yer tahsisi alıyoruz. Araştırma Hastanesi'nin orada. Belediye binası, valilik hizmet binaları ve kültür merkezi. Önümüzdeki dönem nasip olursa tüm toplu taşıma elektrikli otobüslere dönecek. iki yüze yakın elektrikli otobüs muhtemelen raylı sistem de mevcut haliyle kalacak. Uzatmıyoruz.
Göreve gelmeden önce yapmayı planladıkları birçok projeyi hayata geçirdiklerini ve bazılarının da yapımının devam ettiğini söyleyen Başkan Demir, Kurupelit'teki marinanın yerine yapılacak marinanın çok güzel olacağını ve Marsilya'daki marinaya benzeyeceğini söyledi.
Kurupelit'teki şu anda yat limanı diye ifade edilen, marina diye ifade edilen yer marina değil. Orasının şu anda temizlik noktasında biz yapıyoruz da. Arkadaşlar kum dolu orası. Buraya bir mesela bakarsanız kumları görürsünüz orada. Tamamen kum kapatacak orayı. Sazlığa dönüşecek. Daha sonra tamamen kara parçası gibi olacak. Çünkü dere akıyor oraya. İnşallah seçimden sonra oraya gerçek marina yapacağız. Şimdi gerçek marina orayı kıyı bir şey asla zarar vermesi söz konusu değil. Arkadaşlar ben onu biraz daha, yani marina yapımı için herkes affedersin müthiş uğraş veriyor. Biz marina yapımına geliyoruz, marina eleştirilmeye asla böyle bir şey söz konusu değil. Marina Marsilya tipi. Google'a giderseniz Fransa'nın Marsilya şehrine çok benziyor buradaki marina. Ve bu bölgede müthiş prestij bir yatırım.